Defolun ikiniz de. Eğer ortaya çıkarsanız bedelini ağır ödersiniz. Kimseyi görmek istemiyorum.
And the Oscar goes to Eylül Aksoy.
Allah'ın belası. O kadın her şeyi anlatsaydı ben de her şeyi anlatacaktım.
Brrr, çok korktum.
İyice kafayı yedin sen be. Her şeyi anlatacaktım diyorum.
Benimle sevgiliyken ateşle yattın sen Eylül. Bundan sonra artık hiçbir şey umurumda değil. Hani sana artık düşmanınım demiştim ya.
Hı.
Bundan sonra artık attığın her adıma dikkat et. Altında yol olmayabilir.
Boşa heveslenme canım. Nikah tarihini aldık. Evleniyoruz.
Göreceğiz.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Aman be, rezillik bu. Hiç bize yakışmadı.
Bu hepimize iyi gelir.
Önce Kemal. Ardından Rezzan Hanım. Bıktım bu yakışıksız hallerden. Cüneyt, ne olacak oğlum bu düğün işi?
Şimdi bunları düşünecek halde değilim baba.
Ertelenecek bir konu değil bu oğlum. Bak Bahar'ın ailesiyle aramızda olanlara. Aile önemli. Onlar bu durumdayken nasıl olacak bu iş? Hiç bilemiyorum. Kemal'in olayında yaşananların tekrar yaşanmasını istemiyorum. Eylül'ün ailesi karman çorman. Ana babanın onayı olmadan bu iş zor.
Eylül, iyi misin?
Değilim. Nasıl iyi olabilirim ki? Cüneyt'le evlenmekten başka bir şey istemedim ben.
Bu şartlar altında düğünü ertelemekten başka çaremiz yok.
Ne?
Oğlum yani konuşacak zaman değil ki bunu.
Tam sırası yenge. Ailen bu haldeyken evlenemezsin Eylül. Cüneyt haklı.
Annenle baban senin için bir araya gelip adam akıllı konuşmalılar. Bu koşullarda evlenmemiz bize yakışmaz.
Annemle babam birbirinden nefret ediyor. Hem onlardan bana ne? Benim ailem sizsiniz. Bana yaptıklarını gördünüz.
Ne demek benim ailem sizsiniz? Ne olursa olsun o senin annen.
Ya kadın bana annen değilim diyor. Hep babamın yanında olduğum için silmiş beni resmen.
Eylül. Bak şimdi sen bana kızıyorsun ama doğru olan bu.
<laughs> Cüneyt.
Eylül. Ben seni düşünüyorum. Annenle baban bu haldeyken evlenemeyiz. Ailen toparlanana kadar nikah iptal.